Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Marnul. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champs'te ikinci haftamıza tekrardan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu ortadaki olan bizim o hesabımız. Bucaspor'la şimdi kadroları göstermiyor oyun. En sonkinde e, devam ete bastığımız zaman öyle olmuştu. Bucaspor'la maçımız var. Kendi evimizdeyiz. üç puan almayı hedefliyoruz. O zaman e, maça geçelim. Evet, yeni MARNUL stadındayız. Bu arada statta yanlış yazmışım. Sattı olmuş ama siz onu stata, stadı diye görün. O zaman maçı başlattık. Evet, üçüncü dakikadan bir free kick. Zerato. Zerato ve gol. Zerato free kick golünden yararlanıyoruz ve üçüncü dakikadan bir sıfıra götürüyoruz. Evet. Dakikalar on beş. Hala bir atak yok. üçüncü dakikadan beri. Bu arada Bucaspor bayağı bir etkili gelmeye çalışıyor. Marnulspor şimdi atağını sürdürüyor. Şimdi Enkembi. Enkembi çekti topu. Zerato'ya verdi. Zerato ilerliyor. Şut defansa doğru. Ve ilk yarının son anlarında Bucaspor'un son atağı Jagger kaydı ve ilk yarı bir sıfır Marnulspor'un üstünlüğüyle bitti. Görüntüler şimdi ikinci yarıdan. Evet. elli beşinci dakikada bir free kick Bucaspor adına. Kaleci Guanluigi Gori tuttu. Direkt kaleye hedefledi oyuncu. Şimdi dakikalar yetmiş. Hala bir atak yok. Derken yetmiş dörtte hemen Bucaspor'un atağı geldi. Ve Guan, Guanlika Gori tuttu. Hemen bir dakika sonrası bir atak daha. Kaydı orada. Ve top yan filelerde. Gol değil. Marnulspor'un iki hata oldu. Ve doksan dakikamızın sonu geldi. bir sıfır Bucaspor'u yeniyoruz kendi evimizde. üçüncü dakikadan Zerato'nun attığı free kick golüyle iki pozisyonumuz olmuş. Bucaspor'un dört pozisyonu olmuş. Kaleyi bulan şutlar bizim bir. O da gol. Onlarınki iki pozisyon var. Kaleyi bulan şut. Topa sahip olma bizim yüzde kırk altı, onların da yüzde elli dört. Burada da işte sarı kart ve giren çıkan oyuncuları görebilirsiniz arkadaşlar. Siz daha detaylı bakarsınız. İşte bu da Puan tablomuz üçüncü kümedeki. Böyle görüyorsunuz, şimdi sekizinciyiz. Geçen hafta bir bir, ay aynen bir bir olması gerekiyor. Berabere kaldık. iki iki mi bir bir mi ne, öyle hatırlıyorum. Gol kralı Ahmet Demirli Somaspor'dan dört gol. Fatih Kaya Serik Belediye'den üç gol. Enis, Enes Yılmaz Er, yirmi dört Erzincan Spor'dan üç gol. Berk Ünsal Ahmet Spor Ahmet'ten üç gol. Erol Turan Iğdır'dan iki gol. Artur Akçakin İskenderun Spor'dan iki gol. Murat Çakır Iğdır'dan iki gol atmış. Bunlar da asist krallığı. Muhammed Demirci İskenderun'dan dört asist yapmış. Özgen Özkan Yıldırım Menemen Spor'dan dört asist yapmış. Erol Turan Iğdır'dan Iğdır Spor'dan iki asist yapmış. Hüseyin Yıldırım Iğdır Spor'dan yine iki asist yapmış. Ömer Faruk Ermeç Kırk, Kırklareli Spor'dan iki asist yapmış. Sinan Kalaycı Serik Belediyespor'dan iki asist yapmış. Süleyman Güneş de İskenderun Spor'dan iki asistle sonun yedinci sıraya kendini koymuş. Evet, görüyorsunuz sekizinciyiz. birinci Amed Spor. Ama olsun, bizim bir maç eksiğimiz var. O zaman devam ete basıyorum. Evet. Şimdi böyle kadromuz, bir şey değişikliği değil. Siz de yorumlara yazın, mesela burada kaptan falan var, onları yazabilirsiniz. Penaltıları mesela kaleci kullanıyormuş. Ne alaka? Ee, kime verelim? Williams kullansın. Frikikleri bakalım. Ee, Williams. Enkenbi kullansın. Kaptan Zerot'a kalsın. Böyle. Başka da yapılacak bir şey yok. Şöyle antrenmanlara bakın. Göstereyim arkadaşlar. doksan dokuz doksan sekiz falan oluyor bu adamlar. Bayağı iyi. Şuna Abdulyan Esen, hatta bir önceki maçta gol atan, yirmi dört Erzincan Spor'daki ilk golümüzü attıran topçumuz yedekte duruyor. Ya yedek oynatacağım ama şu anda on bir. Yok, on bir de değilmiş. Her neyse. dört üç üç oynuyoruz. Değerimiz böyle. Numaralar burada. Başka da yapılacak bir şey yok bu maç. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, bu tür videonun gelmesi için like atın. Şimdiki maçımız Ulusal Kupa Sarıyer'le yarın görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.